Sisiyle bugün masa oynuyoruz. Belki güncelleme gelmiş masada köy belediyesi mi? Şimdi ilk önce atların olduğu yere girelim. İşte geldik. Şöyle atmış. Diyor da böyle durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane karakterimiz vardı. Onu yapacağız. Şimdi aynı ses çıkmaya devam edecek. Haberiniz olsun. Şimdi hangisi? Acaba kaç konuşsak mı ya? Nasıl koysak ki? Yok ya, hiç kaş koymayalım biz ya. Olmadı kaş. Şimdi geçelim. Bu arada arkadaşlar niye beğenmiyorsunuz? Abone olmuyorsunuz? Ben size güzel şey yazacağım ama siz de hiçbir şey demiyorsunuz. Gerçekten yani siz bir işsiniz. Hiçbir işsiniz ama bir şey demiyorum ben. Kırık. Tamam arkadaşlar. Evet. Şimdi böyle yaptık ve bulduk. Şimdi hangi renk ki? Bir düşüp hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, pembe renk saçın. Şimdi hatırladım. Şimdi Şapka takalım. Şapkamız şeyleri bu. Ve masada ya bu yapmak isteyen abone olsun ve like atmayı unutmasınlar. Ostam. Şimdi şöyle bakalım. Gözlük takmıyordu. Hangi rengi var? Bir taşın rengi yok mu? Şöyle ben bakayım. Ba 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 sen. Ba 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 sen. Şöyle bir geçiriyorum ben. Tamam. Böyle çorap da olabilir yani. Kılıç ya. Kılıç var mı acaba kılıç? Yok herhalde. Tek bunlar varsa yani bunu koyarım. Bu da yakışmadı ki. Arkadaşlar her yerde bana kılıç gibi bu var. O yüzden karakterimiz hazır. Şöyle arkadaşına karşılasın. Selamünaleyküm kanki. Selamünaleyküm. Güzel olmasın. İyi, hadi diğer arkadaşımızı bekleyelim. Evet. Diğeri yapayım.
Aa, hayvan gelmiş. Yaparız hayvanına. Hayvanı da yaparız. Biz şimdi önce bunu bir yapayım. Bizimki bu. Ne yapayım ya yaptım? Gerçekten çok benim arkadaşım. Neyse. Göstermişim. Rengi siyah yapayım. Aşımız dudak koyacağız tabii ki de. Evet, bizim saç. Bizim saç nerede ki? Ama bir saç modelimi koysak. Bunu koyayım işte. Ve bunun rengi siyah. Siyah. Evet, saçlar tamam. Ve bir şey koysak mı? Yok. Buralardan bakayım. Gerek yok ki ama belki de çanta koyması gerek yok. Pembe de bunun üstü. Üstten pembe bir şey boyayalım. Pembe. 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 Çok komik. Pembe bir yer yok. Elbise giydiye gitmişti. Ne yapak? Bunun adı siyah da yok. Ki. Böyle siyah yok. Bulmam gerekiyor bir şey arkadaşlar. Bulamazsak yandık yani. Tamam, ben bir şey düşündüm. Bunu olur mu ya? Yok, olmaz. Biz aşağıdaki gibi diğeri gibi yaparız. Üstü pembe. Ya da bir şey mi baksak acaba? Elbiseye bir şey buldum mu ki? Böyle bir şey buldum, bunu giydiysek yok, olmadı. Tamam, biz şimdi o zaman şunu giyek.
Bunu. Değil. Çok komik. Tamam. Bunu koyalım. Bunu. Elinde bir şey tutması gerekiyor ama öyle bir şey yok. O zaman <laughs> ne yapacağız biz arkadaşlar? Bunun arkasına bir şey koymuşsak ne olur? Bu oluyor. Çok yakışmadı bence. Tamam, biz karakterimizi böyle bitirelim. Ben geldim arkadaşlar. Hoş geldin. Şimdi part 2'de görüşürüz arkadaşlar.